Arkadaşlar, sizinle bu hafta yapılmış olan denememizin din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz ve ilk soruyla başlıyorum. Arkadaşlar, yukarıdaki görsellerde bölgeler olduğuna göre hangi ibadet gerçekleştiği söylenemez diyor. İhrama girmek, mikat sınırıyla bağlantılı, say yapmak, Safa ve Merve tepelerini e, gezmekle alakalı, tavaf etmek biliyorsunuz ki Kabe'nin etrafına tavaf gerçekleşir ama vakfe yapmaktan hiç bahsetmediği için cevabımız Denizli'dir. Gençler, ikinci soru ise aslında okuduğumuzu anlayıp bunun neyini yapmamız, ana temamızı çıkartmamız demektir. Ahiret hayatının insan üzerindeki hangi etkisi vurgu yapılmıştır diyor. İnsanların işte yaptıklarının karşılığını görsün isterler, adalet duygusu, sorumluluk sahibi olması gerektiğinden vesaire başlamış. Yani insanın kendi denetim sahibi olması gerektiğinden bahsediyor. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Gençler, aslında üçüncü soruda da kopya vermiş bize. Ne diyor? İkramlı olduğunuz nerede gerçekleşiyordu? Mikat sınırında gerçekleşiyordu. Birinci soruyla aslında ne yapmış? Cevabını da vermiş. Cevabımız o yüzden Denizli'dir. Gençler, dördüncü soru da yine biraz da yorum yapabileceğimiz bir soru. Hacın metninde bahsedilen bölümü hangisi ilişkilendirilir diyor. Bakın diyor, Allah'ın huzurunda olmanın, Allah'a hesap vermenin duygusunu yaşattın. Yani kıyamet mahşerden bahsediyor. Bunu anımsatmaktadır diyor. Hangisini o zaman şık olarak yakın gelecek bize? Toplanma vakti için Allah sizi toplayacağı günü düşünün ve o gün aldanışın ortaya çıkacağı gündür. Yani direkt cevabı Adana olarak seçebilirsiniz. Şimdi gençler, burada hataya düşme ihtimaliniz çok yüksek. Yine neden? Şimdi faydalarına hangisi değinilmiştir diyor. Arkadaşlar, e, kurban kesme, kurban ibadeti kişiyi Rabbe de yakınlaştırır, toplumsal bağı da kuvvetlendirir, huzura da katkı sağlar. Ama bu metinde neden bahsediyor? İşte ihtiyaç sahiplerine ulaşmış, birlik beraber ruhu sağlanmış, sevgi ve saygı dostluk pekişmiş. Yani toplumsal bağlar kuvvetlenmiş, toplum huzuruna katkı sağlamış ama Rabbine yakınlaştığına dair bilgi vermemiş. Doğru bilgi olmasına rağmen burada bilgiden bahsetmediği için cevabımız yalnız iki ve üç yani Ceyhan'dır. Arkadaşlar, altıncı soruda ise bir ayet verilmiş ve Hazreti İsmail hangi özelliğine ulaşılabilir demiş. Bu ayete baktığımızda Hazreti İsmail'in kendisine vahiy gönderilmiş olmasından ne yapıyoruz? Yorumunu çıkartabiliyoruz. O yüzden cevabımız Adana'dır. Yedinci soruya gelecek olursak ne demiş? Ey Muhammed, de ki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamım da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir demiş. Hangisine ulaşabiliriz? Namaz Allah için kılınır, doğru. Kulluk yalnızca Allah'a yapılır, doğru. İnsan hayatı da ölümü de Rabbe yöneliktir, doğru. Cevabımız Denizli.
Sekizinci soruda ise bakarsak ana teması nedir diye sormuş. İnsanın aceleci olmaması, sakin kalması, tahammül etmesi, beklemesi yani sabretmesinden bahsediyor. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu soruda ise ahlaktan bahsetmiş. Ahlak ilkelerinin hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır diyor. Bakın, kişinin yaratılışından gelen bir özelliktir diyor. Yani doğasında vardır bu arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır. Arkadaşlar onuncu soru ise bir önceki tekrardan kurban kesmekle ilgili bir sorumuz vardı. Onun tam tersi gibi. Şimdi bu metinde kurban kesmenin hangi yöne değinilmemiştir diyor. Kurbanı burada Allah için kesmemizden bahsediyor. Allah için yapılmasından, Allah'la samimiyeti arttırdığından, samimi bu görevin yerine getirilmesinden bahsediyor. Bu soruda da toplumda dayanışmayı arttırdığına dair bir bilgi vermediği için doğrudur. Ama burada buna değinmediğinden dolayı yanlış kabul ediyoruz. Cevabımız Ceyhan'dır.